Günaydın. Gitmeye hazırlanıyoruz. Hazırız zaten de. İşte size şimdi şunu göstereyim ve anlatayım. Şu yeni arabamız. Yani %99 alıyoruz bunu. Şu Renault Trafic. Buna işte bademleri koyup getireceğiz. Şimdi buna lastik alıyoruz. Şeyden, Hakkı'nın bir tanıdığı var. Ondan lastik alıp yola çıkıyoruz. Biga'ya gidiyoruz. Bademlere. Ay, böyle bir şey işte bu. <laughs> İçi de bayağı doldu kendi eşyalarımızla. Yani içine biz bunun, ben daha doğrusu yatak, iki tane yatak böyle kalkmalı yatak düşünüyorum. Bu arada bunlar oynuyorlar. Ondan sonra böyle kalkacak, yanda duracak. Sonra yatacağın zaman indireceksin. Rahatlık olsun diye. Belki hani kamp da yapabiliriz. Kampa gideriz. Biliyorsunuz bizim şurada çadırımız var. Ama artık hem çadıra merdivenle çıkmak çok zor oluyor. Hem de bu arabaya, bu arabanın üstüne koyuyorduk çadırı. Gayet de güzel, çok rahattı. Fakat artık bizim dizlerimiz falan, ben bir de çok şişmanım. Zor oluyor. Bir de bunun içine bagajını, bu koltukları da yatırıyoruz falan. O eşyalarımızı bunun içine sığdırmak çok zor oluyor. Hakkı da beli ağrıyor, omuzları ağrıyor, dizleri ağrıyor. Benim dizlerim ağrıyor. Yani biz rahat bir şey istedik. Onun için bunu dedik. Hem badem götürüp getirmesi gerekiyor. Malzemeler var. Bademleri taşımamız gerekiyor. Manisa'ya götüreceğiz mesela. Bademleri kırdırmak için Manisa'ya götüreceğiz. Evvela getireceğiz buraya, dış kabuğunu ayıklayacağız. Kurutacağız. Ondan sonra Manisa'ya götüreceğiz. Bunlar o artık normal arabalarla olmuyor. Çoğaldı çünkü badem. Bakalım bu sene kaç ton çıkacak? Ton değil pardon. Kilo çıkacak. İnşallah ileride ton da deriz. 3 ton, 5 ton çıktı deriz. Bakalım. Onun için şimdi bugün yola çıkıyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Şu rezilliğe bakın, görüyor musunuz? Kaldık burada, çıkamıyoruz. Şu şekilde dışarıya çıkamıyoruz. Buna sürtüyor. Bu yandakine sürtecek. Buna sürtecek. Tam getirmiş garajın önüne koymuş böyle. Allah'ım ya Rabbim. Hakkı! Hakkı! Bu gelecek, çıkaracak arabasını. Şuraya bak, arabalar geçemiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Geçersin.
Bulamadın mı onu?
Yoklar herhalde ya.
Yoklar herhalde.
Nasıl gelecek adam?
Bunu aradım.
Kiminmiş arabaymış?
Bunu aradım. Şimdi gelip çekecek.
Var mı şeyi?
Var üstünde numarası.
Gel fındık gel.
Çektim. Telefon ettim.
Allah'tan varmış yani ya yoksa.
Evet, telefon ettim, bir kadın.
Ya.
Yani garajın önüne bu şekilde bu bırakılır mı ya?
Şimdi gelince ben fırçayı basarım.
Ya. Burası ne zaman oldu? Var mıydı?
Vardı vardı.
Ha. Ha. Saat 11.30 oldu. Biz daha çıkamadık. Buradan çıkamadık. Bir düşüncesizlik bu kadar mı olur?
Kapağının açık.
Kapanmıyor kapı. Hakkı'nın gözlüklerini taktım. Nasıl yakışmış mı?
Biraz biliyorum.
Lastikleri takılıyor. Şimdi lastik, yeni sıfır lastik takılıyor. Güzel Renault'cuk. Evet, lastiklerimizi de aldık. Sıfır lastik, 4 tane. Şimdi yola çıkacağız. Saat, bakayım saat kaç? 1.25. 1.25'te Dolapdere'den yola çıkıyoruz.
Gel.
Gel diyor. Say. Teşekkürler.
Sağ ol canım, hayırlı işler.
Hoşça kalın, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Bak köpeğe.
Köpek ışıkta geçti. Vallahi kırmızı ışıkta geçiyor. Maşallah. Ay. Şimdi Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz. Bu yüksek arabayla geçerken size göstermek istiyorum sahili, denizi. İkinci köprüden geçiyoruz. Bir de bu tarafı göstereyim. Bu da Hakkı Beyciğim. Ve kalas taşı.
Gemiye geldik ama binmemiz bilmem kaç saat sürecek. 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. Şöyle size göstereyim. Böyle sıra halinde. Şöyle şuradan 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. Daha birinci sıra oynamadı yerinden. Nasıl olacak bilmiyorum. Bizi çok geciktirecek. Artık Biga'ya gitmemiz kaçı bulur bilmiyorum. Çok fena oldu ya. Şeymiş, sordum bir tane şoföre. Neden böyle dedim. Şey dedi, köprüye zam yaptıkları için dedi. Buraya yönlenmiş bu şeyler. Bu Evet, otelimize de geldik. Bayağı da büyük aile odası verdiler <laughs> bize. Ama gerek yok tabii ki. Biz öbür yatağı ellemeyiz. Biz bir kere geldiğimizde Kaan'la beraber bu odada, bu yatakta yatmıştık. O burada mı yatmıştı? Halbuki dedik Nuri de alt katta tek kişilik odadaydı. Nuri de keşke buraya gelseydi falan demiştik, hatırlıyorum. Evet, güzel kocaman bir oda. Haydi görüşürüz. Yarın çok işimiz var. Yarın felaket işimiz var. Bir günde bitirmeyi planlıyoruz. Bakalım bitirebilir miyiz? İnşallah bitiririz. Haydi hoşça kalın.